İbrahim Talha, ne yapıyorsun annem?
Efendim? Gıda boyasıyla sürüyorum.
Nasıl yaptık biz bu pofidik boya anneciğim bunun adı? Nasıl yaptık?
İlk önce gıda boyasını
Evet.
biraz açacağız. Ondan sonra ilk önce içine biraz yapıştırıcı süreceğiz. Ondan sonra
Tutkal. Tıraş köpüğü.
bunu bunu kullanacağız. Ondan sonra da iyice şundan dökeceğiz.
Evet.
Son hepsinde ondan sonra da böyle böyle süreceğiz.
Evet. Hangisi yaptık? Ödevin hangisiydi anneciğim?
Bu değil.
Bu değil.
Şurada
Onu ben yaptım çiçeği. Getir ödevini.
şurada böyle bir şey yaptım ben de.
Da gıda boyamsın kalan. Evet. Gökkuşağının bulutunu pufidik pufidik boyadık.
Arkadaşlar siz de yapın evde.
Evet.
Yani şimdi şimdi
Şöyle yaptık. Ne yapıyorsun şimdi?
aa şu ne? Şu ne ya? Sert bir şeymiş.
Parçası kalmıştır anneciğim. Bir şey olmaz ondan.
Bu sert bir şey.
Sehpayı da batırdın. Şunu da alalım.
Ee, yok mu?
Altta var kağıt. Dur.
Lazım şey. Ne?
Al kaseyi.
Hmm, bunu da yaparım.
Kaseyi kenara al. İbrahim Talha boyayı bitirmek derdinde şu an.
Hmm.
Dur alayım onu anneciğim.
Ya.
Yırtılacak eyvah.
Yırtılması lazım. Orası zaten. Orası sil.
Tıraş köpüğü koktu her yan.
Hey!
Onu boya. Tamam, daha boyayacağım onu. Şuna devam etsene.
Her yerini boyayacağım.
Bak kurumuş çiçek gördün mü benim yaptım. Evet.
Kurumuş da ben kendisini kurumasını bekliyorum.
Nasıl?
Boy, iyice boyadım şöyle. Aa, şuralar kuruyor.
Kaldı mı boya? Parmaklarını göster.
Ve
Benim parmaklarımı görmek ister misin? Gıda boyası oldu.
evet.
Evet, hadi bitir. Bitir anneciğim.
Sadece şurası kaldı.
Orayı da bitir. Tamamını mı boyayacaksın?
Evet.
Keşke şurası kokmasaydı. Islandığı için kokmuş. Bak pofik pofik. Pofik pofik boya. Pufidik pufidik. Çok zevkli değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bir bak da el salla.
Şurayı da boyadım ve sarayım.
Tamam. Hoşça kalın de. Hoşça kalın de anneciğim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.